Okay. Oh, oh shit! Oh shit! That's pretty pog. That looks really nice. HolyPhoenix.
This is my grand design.
Kane'i banlıyorum. Kane mi Amumu mu banlayayım? Hangisini banlayayım?
Kane bence ya.
Değil mi? Daha broken.
Bence
Jungle'ımız Jankos mu? Biz Senna patlattık mı chat ya? Jhin mi Senna mı? Jhin sanki.
M F nasıl? Dark Harvest M F'ler geliyor arada.
M F Jhin'in şeyi zayıf modeli direkt. Jhin'in e, bir tık daha zayıf ama daha mobil modeli. Laning'i Jhin alıyor. Ama M F Movement Speed'i var ya, mid'e roam falan atabiliyor. Dog!
Hello.
Reis ne haber ya?
Oğlum sen bana niye
Hello guys.
Oo.
cevap yazmıyorsun?
Ne yazayım kanka?
Kanka bilmiyorum, böyle takmıyormuş gibi oluyorum bak.
Ne? Şey için yazmadım. Sesini duyayım dedim.
Ha.
Bayağıdır konuşmuyorduk. Güzel.
Vay kardeşim.
Bayağıdır aynı oyuna düşemiyoruz ya.
Görüyorsunuz değil mi? Duolar kalktı, adam hala şey yapıyor.
Duo'yuz ya. Hemen bir YouTube videosu bu. Kaori'ye karşı Holy Bot Lane duosu. Çektim onu.
Aha.
Ah, Q atamadım.
E, Maokai?
Kaçtı adam ya. Maokai?
Oğlum Maokai Q başlamış lan.
Niye W başlamamış? Ben Q atamadım da. Happens da benim.
Q atamadım dedin, attın ya.
Attım da geri gidemedim adama da. Öldüremezdik yine de, damage'im yetmezdi.
Bir şey olmayacaktı da. W başlamış şey. Evet, Q başlamış. Aha.
Aa.
Bu ne lan?
Cheesing. Jankos'a cringe şeyler yazayım mı birazdan?
Hayır hayır yazma.
Yazayım yazayım.
Gerçi bizde Hecarim var ya. Kazandık oyunu bence direkt.
Değil mi? La la lay lay o kadar da güçlü değil.
Hmm.
Lucian da o kadar güçlü değil.
Lil, Lil, Lay Lay Lom Lucian Akali'ye göre güçlü değil. Akali çok daha O P.
Push'ta push verelim. Flash'ım yok ya.
Böyle zevksiz olacaktı.
Ekran kartıyla power rank şey değil. Dahil değil.
Power Bank mi? Ha, Power Bank ne alakalı?
Power bank. Şey, o voltaj var ya.
Power <laughs> Power Power Spike oğlum, Power Spike.
Power supply mı? Okay. Power bank.
Power Bank diyor Power Supply'a.
Ne bileyim. Tamam, o, oyuna focus alalım hadi. Ben izliyorum.
Of. Hayır hayır tamam. Aha. Kestik bunları. Helal.
W'si yok. Aftershock'u da yok.
Şunu da biraz da.
Biraz sana, biraz ona. Biraz da buna.
Şunu da patlattık mı?
Bizim Papa Maokai ölmüş.
Abi jungle'lar zaten turbo bir tane O P açık kalıyor her türlü jungle'da.
Yok, dört tane jungle main. Oyunu biz taşıyacağız bu arada.
Jungle'lar o oyun oynuyor sürekli, işte onu diyorum. A D carry'ler oyunu bırakıyor şu anda.
Ha.
Jungle'lar tıklıyor sürekli.
İzlemeye çalışırım yalandan da zor gibi.
Duracağım mı?
Nice one. La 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 geldi.
Line mı atıyorlar?
Zaten at gelemiyorsun değil mi?
Neyse Word. Hecarim geliyor, Hecarim geliyor. Şuna girebilirsin. Helal. Flance'i var. Basmadı. Tamam, ölmesen Hecarim öldürecek onları.
I pull their strings, and then
Burst yemez seni.
Zaten manası yok. O üstü, üstünden geçti lan bu what is this?
Nice.
Papa Uncle Maokai Turbo Inting. Neyse jungle'ı kesmişler.
Ama Maokai intlese bile karşı toplayınca herkes jungle main harbiden ya. Lili top, Lili top, Lili top.
Icon doesn't have to explain himself.
Şurada değil mi Leona?
Burada. Aa. Lantern at. Nice flash.
Hecarim gelsin. Hecarim gelsin.
Drake alıyor. Güzel cleanse'ını aldı.
Ona var mı? Hecarim?
This art is a compulsion.
Alo.
I cannot resist.
Hecarim geldi ya sonunda.
Hı.
Free kill aldı. Adama free kill aldıracağız. Drake'e vuruyor ya. İyi Drake de resetlenmedi.
Gelse double, double kill alacaktık aslında.
Evet.
Duolar kalktıysa nasıl duo gördüler anlamadım.
<laughs> Duolar kalkmış. Oğlum bizi durdurabilir mi Riot Games?
Bak bir de şey var.
Atmaktan Allah.
Bir de şey var. Abi niye Farrak'ta duo girmiyorsun? Abi, abi Farrak karşıda abi.
Abi küstünüz mü? Abi.
Abi Farrak tek atıyor abi. Bakalım ne zamana kadar devam edecek bu. Çok merak ediyorum.
Değil mi?
Evet.
Challenger'da duo atamadığımızı ne zaman anlayacaklarmış?
Evet evet.
Onu alıp geleyim. Şurelli alsam nasıl olur acaba ya? Hecarim mekarım var aslında, iyi olabilir.
Ben bunları tek başıma kestim lan.
Helal olsun kardeşim sana. Ah be, otuzda flash Q'yu atacak. Gerçi C C yemeyecekti sana.
Şuradan Leon X flash atıyor.
Hecarim'le oynamak istiyorum ben ya. Güçlü baya.
Ne yapıyor lan bu? <laughs>
Ya ikimiz de turbo hitliyoruz. O flash atıyor kafama, ben adamın kafasına flash atıyorum.
Ne yaptınız lan öyle?
<laughs> Yo, ikimiz de turbo inting'i koyduk ya.
Cinsel gibi gözüktü ora böyle biraz.
<laughs> Vallahi ikimiz de turboyu koyduk Kaori'yle. O ayrı turbo, ben ayrı.
Abi adam zıp, zıplaya zıplaya gelip nasıl kesti ya?
Aha ultisi gelmiş. Allah.
Allah. Aha. Kurtar onu. Ah be. Kayısı yürüyor olabilir.
Hadi pa Uncle Parker'ı. Can we push here?
Lili nerede?
Öl öldürdük.
Aha. Keseriz bunları. Ah be.
Ah be. La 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 gelemez girerlerse. Move'luyorum, move'luyorum, move'luyorum.
Tek başına da giriyor lan bu manyağa bak.
Geldim. Aha W var mı?
I shall face.
Şöyle.
Hah. Eline sağlık. A D carry is life ya Anıl. Benim skora bak, senin skora bak.
I will suffer this ugly.
Köleyiz oğlum.
Baksana şu. Ben eğleniyorum böyle. Mid'e yürüyorum. Adamları kesiyoruz falan. Top'a gidiyorum.
Ama düzelecek bu yani. Bu, bu olay bu kadar sürmez.
Değil mi? A D carry kalmaz o zaman memlekette.
Muhtemelen tabii tabii ben direkt şey yaparım yani. Rol değiştiririm.
Jungle main falan.
Direkt yani. Bu sezon başlayınca bu şekildeyse meta direkt yani. Hiç umurumda olmaz. Bak buraya.
Ee, Şurayla da bastım.
Ult yok.
Lantern at. Aa Kayısı arkada.
Ondan hücum al.
Öldü mü?
Nice. Mid'e bakalım. Tut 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 tut.
Klensi vardır ama. Aa şey slow yiyecek, slow yiyecek.
Şimdi Maokai şey yiyecek.
Lantern attım. Ne zaman geliyor?
Kill this guy falan. Ne yapıyorsun? What is this man?
Gelemedim.
Gerçi kaçardı her türlü ya.
Range'de durmaya çalıştım.
Aha.
Tuttum.
Papa Uncle Maokai geliyor.
W var mı?
W yok.
Tuttum bir daha bunu ben bu arada.
Koyduk mu ultiyi?
Tüh E attı ya. E'si varmış. İyi ki tutturamamışım bu arada ultiyi.
Aa ah be.
Aa int'e bak benim. E'yi kötü attım ya. Bütün ultisini yedim zaten. Azıcık bloklasaydın keşke. Gerçi seni de teklerdi o zaman.
Ne bileyim E, E M atarsın sandım.
on iki, dün on iki lose streak attım biliyor musun?
Sen nasıl becerdin?
Ha, iki gün toplam böyle. Becerdim. Sonra ilk maçımı nasıl kazandım biliyor musun? Tilt oldum, otofil koydum, Kyle aldım, kazandım.
Pyke. Ama support güçlü bence şu anda ya. Yani roam atıyorsun işte. W yok. Şu karaktere baksana.
Oh be, Lucian ben
Bir tane skill'e basıyor adam.
öldü ama.
Aha yardım.
Akali geliyor arkadan.
Ma Papa Maokai geldi.
Papa Makai.
Şu Maokai mesela sıfıra beş oynayıp benden daha işlevsel. <laughs> Adam sıfıra beş oynadı. Koş koş öldü. Benden daha çok işe yarıyor bence.
Jhin işte ya aslında işe yarayan.
Jhin de abi Jhin hani takıma bağlısın tamamen. Crit Jhin olsa bak Crit Jhin olsa kendin bir şeyler yapabilirsin de.
Ha.
Bu Jhin build'u direkt takım yani. Şu ulti açabilirim buna ben.
Durabilirsen o kadar hızlı karaktere. Oha.
<laughs> Aynen.
Oha diğeri de W ile mi öldürdün?
Baba bak şu.
Nice. Abi Holy ile küstün mü? Niye dua atmıyorsun?
Abi onu görmek istemiyorum artık ya.
Abi Holy ile
Ya, <laughs> ya, ya şey yap. Abi ağzından böyle kenarından şey akıyor, salya akıyor onu derken.
nasıl dua atıyorlar lan?
<laughs>
Yazmış biri. Ne çalıyorlar? Ne çalıyorlar?
Aha ne harbi lan? Geldim.
Aldılar aldılar.
Geldim geldim. Lantern?
Çaldım. Lantern attım. Demiyorum ki içeri. Aa çaldı. Yok çalamadı. Çok belliydi ya ne çalacakları.
He. Neş çabuk alınıyor artık ya.
Çünkü karakterler o kadar güçlü ki.
W de cin cin cin. Ah. Cin diyorum. Duşun. Öldün mü?
Öldüm ben. Aa ölmedim. Öldüm.
O ne oğlum, adam E'nin üstünden beş yüz movement speed'le gidiyor Anıl.
Bu ne oğlum ya?
Arkasında da bir Hecarim yedi yüzde. Baba adamlar burada savaşıyor. İki jungle sen buradasın.
Evet işte onu diyorum ya bak şey yani.
Yürüyemiyor. Anladım.
What is this bullshit? Bak yedi yüz gold shutdown falan ve useless, anladın mı? Yok, alakası yok yani benimle onun. Yok, ben bunu hak ettiğimi düşünmüyorum mesela şu anda. Geri alın abi o şeyi.
Ay. Kime verdin yedi yüz gold'u? Kimseye. Lucian. O Lucian taşıyabilir bu arada.
Nasıl yapıştı adam öyle ya? Taşıyamaz ya. Baksana Ekrem, baba Ekrem'e bak.
Gerçi A D carry ya.
<laughs> Ne yapsın abi, adam geliyor piş piş diye şey yapıyor yani.
O. Bir de şey skill shot mı shot da yok ya, sağ kliğe basıyor sadece. Q.
Bak yetenek gerektirirse yine bir nebze okey derim. Mesela ne olsun? Q'su skill shot olsun.
Jankos'a cringe bir şey yazayım mı? Bir şey oldu.
Yazma benim için.
Geçen bir ara karşıma geldin ya. Support'um şey diyor. Bir şey diyor işte. You miss Oli- bir şeyler diyordu, unuttum ya.
Harika bir hikaye.
Harika, ne dediğini unuttum.
<laughs> Gerçekten harika bir hikaye. Bu hikayeyi e, için teşekkür ediyorum sana.
Ha şey diyor.
Bir şeyler diyor. O e, e, <laughs> eğlendirdi.
Ee,
Aha.
aha. Hadi koş, bastım Şureli'yi.
Şeyi turboyu bastım ya ben de. Ulti atayım mı?
Şureli iyi bu arada ya. Ya. Şureli iyi bu arada. Herkes hızlı koşuyor ya jungle mangle. Onlara yetişmek için.
Abi bilmiyorum. Meta hakkında çok yorum da yapamıyorum. A- Ne yalan söyleyeyim. Lantern.
Bana da metada hangi support var diyorlar böyle.
Bence Pike, Pyke Pantheon Leona şu anda.
Hepsi oynanıyor ki şu an.
Alistar belki. Ba- Bard da okey.
Pantheon o kadar da değil bence ya.
Bard da okey.
Leon Bard da okey aynen. Bard oynuyor. Benim oynadığım hero'ları saydım bu arada.
Bard O P bayağı hatta. O P değil de şey işte Roam, Roam atan bütün char'lar O P ya.
Pyke O P bence ya. Aynen Pyke O P onlar.
Pyke O P zaten.
Mesela az önceki maç mid'e gidip Magiflix'in flash'ını falan aldım habire.
Assassin itemları çok güçlü. Helal olsun. Yani işte roam atan şeyler bot lane'de kalmadığın sürece güçlüsün <laughs> abi.
Ba Bard. Bot lane şey böyle. Unutulmuş mekan.
Bot lane need to avoid this shit.
A Gotham City. Bak bu da Hecarim de Batman'imiz değil mi? Geldi kurtarıyor bizi. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, YouTube'a video çıktı Roncum.
Evet arkadaşlar, YouTube'a video çıktı Zanacığım.
Ee, uzun süre sonra Farfetch'le aynı oyunda duo olmasak bile duoyuz.
Ee, uzun süre sonra HolyPhoenix ile aynı oyuna duo olmasak bile duoyuz.
Kapanış konuşması yapmama da izin vermiyor.
Kapanış konuşması yapmama izin vermiyor.
YouTube'da izleyenler altın alta yorum istiyorum.
YouTube'da izleyenler alta yorum istiyoruz.
Farfetch niye suratı böyle çirkin demenizi yazmanızı istiyorum.
HolyPhoenix'in suratı niye böyle? Oh! Güzel oldu ya. Aynen düet yaptık işte. Düet kapanışı.
Baksana abi damage'e bak ya. Kapatacağım şunu. Kapatacağım A D carry şeyini.
Boru, boru çıkaramıyorsun artık değil mi?
Yok abi boru yok. Boruyu yani.
<chuckles> Aynı damage bile vuramıyorsun.
Hayır, Johnny Sins bile gelse o bile boruyu çıkartamaz abi şu anda. Çıkarsa koysa o boru boru olmaz yani. Küçülür, anladın mı?
Ay, ay, ay.